Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni Aslan ve yükselen aslanların Temmuz ayında neler yaşayabileceklerine dair öngörüde bulunacağız hep birlikte. Kanalımızı beğenmenizi ve abone olmanızı bekliyoruz. Eğer eleştirileriniz varsa da mesajlarla iletişim kurabiliriz. Evet, uzun zamandır beri sıkıntıda olan aslan burçları. Bazı konularda yeni sıkıntılar hayatınıza girerken eski sıkıntılarda bir sonsuzluk gibi bir işaret çıkmış burada. Bu sonsuzluğun içerisinde belli kısmetleriniz var. Belki de bir kısır döngü. Bazı şeyler düzene binerken bazı şeyler kötüye gidiyor. Ee, bir taraftan kısmetiniz açılırken bir tarafınızdan da sıkıntılar yeni gündeminiz oluşturuyor. Küçük küçük kısmetleriniz var. Dışarıdan gelecek dedikodular bazen canınızı sıksa da sizi e, çok fazla etkilemeyecek ama geçmişten gelen bir kişi sizi bayağı bir etkileyecek. Hatta uzun bir süre gündeminizde olacak. Bu konuyla alakalı da kendinizde e, savaşıyor durumdasınız. Kendi iç hesaplaşmanız gözüküyor. Aslan ve yükselen asların, aslanların Temmuz ayında hukuksal konularda geçmişte yaşadıkları sıkıntıları bugünleri yine e, gündemlerinde olacak. Bir geri dönüşüm var ama yeterince istediğiniz cevabı alamayacaksınız. Mücadelenize tekrar devam etmek zorunda kalacaksınız. Ee, kısa kısa iki tane yolunuz var burada. Bu yollarda ikisi birbiriyle bağlantılı, sanki bir, nasıl diyeyim, bir hayat ağacınızda bir değişiklik var. Bu yollar sizin hayatınızdaki dönüm noktası olacak. İz bırakacak hayatınıza, sıkıntılarıyla e, değil ama hani e, radikal kararlar alıp kendi hayatınıza öyle devam ediyor olabilirsiniz bu konularda. Geçmişte bazı e, küçük imzalar diyeyim, küçük anlaşmalar veya kredi ile ilgili attığınız imzalar bazen sıkıntı yaratıyor olabilir bu durumlarda. Bunlarla ilgili bazı geri dönüşümler var. Ee, bu borçları yapılandırmayı yapabilirsiniz veya e, tekrar gündeminizde yer alabilir bunlar. Uzun vadeli çözümler üretmek zorunda kalacaksınız gibi gözüküyor.
Ee, bir kişinin dizleri üzerinde ayak özür dilemeye gelebilme ihtimali var size. Geçmişte canınızı çok yakmış bir kişiden bahsedeceğim. Bu kişi e, nankör bir kadın. Sizin yaptığınız iyilikler yerine size düşmanca davranışlar sürgü, e, sürdürmüş. Hala da sürdürüyor. Ya bunun pişmanlığını göreceksiniz ya da hayatında nelerin yolunda gitmediğini, size yapılan şeylerin karşılığında nelerle uğraşmak zorunda kaldığını görebilirsiniz. Eğer uzun süredir evli olan bir e, aslan burcuysanız, evliliğinizde bazı sıkıntılar yaşıyorsanız, hatta ayrılma noktasına geldiyseniz tekrardan birleşmeniz söz konusu arkadaşlar. Tekrardan birbirinize şans vermeniz söz konusu. Eğer aslan burcu, bekar bir aslan burcuysanız veya yalnız yaşıyorsanız hayatınıza katılacak yeni bir kişi gözüküyor olabilir burada. Ee, aşk konusunda biraz şanslı bir döneme giriyorsunuz. Para konusunda biraz sıkıntılarınız var. Gelir ve giderinizi tam olarak dengeleyememişsiniz. Bununla ilgili çözümler üretmeye çalışıyorsunuz. O, etrafınızdan destek almanız gerekebilir bu konuda. Böyle bir çalışmaya gidebilirsiniz. Desteksiz pek çıkacağa benzemiyorsunuz çünkü. Evet, aslan ve yükselen aslanların büyük bir balık kısmeti var. Mirassal bir konudan gelecek bir mal, e, mal mülkü var. Bu konuyla ilgili geçmişten bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Bunun bugüne yansımaları var ama artık çözüme ulaştırmanız gözüktüğü gözüküyor. Aile içerisinde kan bağından bulunan bir kadın ve bir erkekle bu, bu tür bir sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Güzel haberler var. Hanenizin içerisine güzel haberler gözüküyor. Ee, burada dört rakamı var. Çok küçük bir şekilde gözükmüş. dört rakamında sizin temiz bir kağıdınız gözüküyor. Ee, imzalı değil de hani süre gelen bir davanızda dört rakamında bir aydınlık temiz haberiniz var. Tam olarak sonuçlanmasa da temize gidecek bir haber gözüküyor. Kalp çıkmış burada. Aşk anlamında güzel şeyler yaşıyorsunuz ve bunlar da sizin hayatınızda, gündeminizde olacak. Dışarıdan gelecek büyük bir kısmet var. Ee, nasıl diyeyim? Hayatınıza bir ay doğmuş diyeyim. Sadece eviniz değil bu. Hayatınızın genel anlamında bazı radikal değişiklikler göz önünde olacak sizin için.
Evet, aslan ve yükselen aslanların biraz sıkıntılı olsa da bir dedikoduyla uğraşacakları gözüküyor burada. Bu dedikodu kendi kan bağından olan kişilerle olan dedikodular. O yüzden de çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Ama bir yerde patlama noktasına geleceksiniz. Yine kendinizi susturmayı deneyeceksiniz. Artık alıştım mı diye dersiniz. Yoksa bu tür şeylerden yoruldum, herkes kendine baksın mı dersiniz. Bilemiyorum ama radikal bir kararla ya susacaksınız ya da patlama gözükmüyor ama muhtemelen bugüne kadar her seferinde kükreyen, her seferinde kendine savunan aslanlar artık susmayı, insanları kendi haline bırakmayı tercih ediyor olabilirler. Evet, dışarıdan gelecek üç kişi, bir de kısmetiniz var. Bu kısmetinizle alakalı olarak e, yolun ağzından geleceğini söyleyebilirim. Küçük, eğlenceli bir kalabalığa karışma ihtimaliniz var. Bu tercih meselesi son dakikaya kadar tercihiniz arasında kalacak ne yazık ki. Çünkü son dakika karar vermeyi seviyorsunuz. Öyle bir yapınız var. Muhtemelen gideceksiniz. Kıramayacaksınız karşıdaki kişileri ama gitmemek için de uğraşacaksınız. Evet, bir sıkıntı bir darlığınızı atlatacak büyük bir maddi kaynakta gözüküyor arkadaşlar. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.